Manisa Belediye Başkanı Cengiz Ergün haftalık Cuma gezileri kapsamında Adnan Menderes Mahallesi'ni ziyaret etti. Başkan Ergün'e MHP 23. dönem milletvekili Mustafa Enöz, Belediye Başkan Yardımcıları Mimar Azmi Açıkdil, Cem Çöllü, Hasan Er Yılmaz, Tamer Çipiloğlu ve Mümin Deniz, Plan Proje Müdürü Taner İçöz, İmar ve Şehircilik Müdürü Türkan Köroğlu, Park ve Bahçe İşleri Müdürü Serpil Çakır'la belediye meclis üyeleri de eşlik etti. Cami bahçesinde yapılan peyzaj, duvar kaplama, ışıklandırma ve şadırvan çalışmaları hakkında yetkililerden bilgi alan Belediye Başkanı Cengiz Ergün, camilerin eksiklerini tamamlamaya yönelik çalışmalar kapsamında Tevhid Camii'nin de sorunlarının çözüme kavuşturulduğunu söyledi. Mahalle halkının hizmetlerden dolayı teşekkür ettiği ziyarette konuşan Başkan Ergün, birkaç yıl önce hizmet vermeye başlayan Tevhid Camii'nin sorunlarına yönelik talepleri değerlendirdik. Manisa merkezdeki her camimizde olduğu gibi buradaki istekleri de yerine getirdik. Caminin duvarlarını yaparak ferforjelerini taktık. Duvarın sıvasının ardından aydınlatmalarını da yapacağız. Bunun yanı sıra peyzaj çalışmalarında da sona gelindi. Bahçeye de cemaatin kullanımına uygun güneş enerjisi sisteminin yer aldığı şadırvanı yapıyoruz. Fayans kaplamalarının ardından şadırvan da halkımızın kullanımına sunulacak dedi.
Hanım mimarisini.
Üstüne ferforje, peyzaj var, aydınlatmaları var.
Ferforje ve aydınlatma ayrıyetten.
Tamam. Şurada ahşap dikmeleri gördüm ben. Bunlar ne?
Burası yukarıda izolasyon ve güneş enerjisi var.
Tamam.
Güneş enerjisi şeyleri tamamlandı.
İzolasyon. Ha. Tamam.
İmalatları sadece takılması kaldı. İzolasyona girecekler. Burada da abdest alma teknemiz var.
Tamam.
Arka tarafında da yok, yok.
Burada başka bahçede uygulamamız da yok herhangi bir şey. Burayı yapıyoruz.
Evet. Arka tarafında ahşap oturma birimi var şu şekilde.
Hı.
Şu kısım.
Tamam.
Başkan Ergün cami çıkışı geleneği bozmayarak mahalledeki çocuklara harçlık dağıtarak top hediye etti.
Güneş bekleme. Hadi bakalım.
İki kere işten çıkarttılar, önüne geçti.
Amin. Amin. Hadi bakalım.
Bak parayı alan öteye geçsin, top karşıya geçsin, orada top alın bak çocuklar karşı tarafa.
Hadi. Hadi hepinizi öpüyorum. Hadi al bakalım gel.
Hadi Allah'a
Hadi. Hadi. Hadi.
Tevhid Camii'nin ardından Başkan Ergün ve beraberindekiler Adnan Menderes Mahallesi Muhtarı Fevzi Kayacan, Turgut Özal Mahallesi Muhtarı İsmet Bakşi, Akpınar Mahallesi Muhtarı Ali Erten, Gediz İlköğretim Okulu Müdürü Mehmet Gökalp'le birlikte TOKİ tarafından yaptırılan Gediz İlkokulu'nu ziyaret etti.
Ya buna 20 harcıyorsan ona 30 harcarsın, bir kere yaparsın. Her zaman bir şeyi bir kere yapacaksın, tam yapacaksın.
Okul bahçesini inceleyen Başkan Ergün, okul müdürü Gökalp'in istek ve taleplerini dinledi. Gökalp'in bahçe duvarlarında koruma ve aydınlatma sıkıntısıyla yeşil alanları sulama sorunu olduğunu dile getirmesi üzerine sorunları çözmeye çalışacaklarını söyleyen Başkan Ergün, imkanlarımız dahilinde her okulumuzun çeşitli eksikliklerini tamamladık. Elbette çocuklarımızın eğitim yuvalarının sağlıklı ve güvenli olması gerekiyor. Bu anlamda tespit ettiğimiz sorunlara yönelik hızlı bir şekilde çalışmalara başlayacağız dedi.
Başkan Ergün, Turgut Özal Mahallesi'ne kentsel dönüşüm kapsamında yapılacak olan konut projesine yönelik de şöyle konuştu.
Meclisten de bu karar geçti. Şimdi bununla ilgili bir proje hazırlıklarımız var.
Hay Allah razı olsun.
Allah nasip ederse yılbaşına kadar bu süreci tamamlayabilirsek orada ilk etapta bir 600 konutluk bir hamle startını verelim diyoruz.
Hay Allah razı olsun.
Geçen gün bu hafta içerisinde ve 15 gün önce o adada bulunan vatandaşlarımızı biz çağırdık belediye meclis salonunda ve encümen salonunda toplantı yaptık. Hepsi de çok mutlu ve memnun ayrıldı. Bayram sonrası onların inşallah anlaşmaları noktasında prosedür başlayacak. Herkes ne alacağına ilgili bilgilendirmelerini yaptık. Burada bir konut hamlesi başlatacağız.
Hay Allah razı olsun. İnşallah.
Artı bir ek söyleyeceğim bir konu daha var. Bu bölgede spor tesisi alanı bizim Plan Proje İmar Müdürümüz. Eğer bir kamulaştırması söz konusu olmayan büyük alanımız varsa bir havuz ve kapalı salon yapma yeri bana bulun.
Düğün salonu başkanım. Altı mahallenin bir düğün salonu.
Onun yanında bir düğün salonu da çıkar.
Düğün salonu
Yani hakikaten çok önemli.
Yani <clears throat> futbol sahası zaten yaptık biliyorsunuz. Mümin Özkasap tesislerini. Ama bu bölgedeki bütün ailemizin çocuklarına sahip çıkabilmek düşüncesiyle bir havuz, bir de kapalı salon bir projesini.
Başkanım burası çok güzel olur.
Hı?
Burası çok güzel olur.
Burası çok
Çok güzel olurmuş. Kapalı salon, havuz.
olurmuş.
Keşke burayı taşıtmasalar.
Tabii burada işte
Yeni
Bura ne?
anaokulu, anaokulu.
konutların içinde yapalım başkanım.
Allah bize vermişti burayı.
<laughs> Yeni konutların içinde yapalım.
Yani bu şeyin kömürcüler sitesinin arkasında falan.
Bizim burada var Sayın Başkanım. Benim mahallem burada var bu büyük şurada bak. Şurada bir boş alan.
İşte ben bak imara verdim talimatı.
Gel.
Yerini bulsunlar.
Taner Bey.
Taner Bey'le bir bakalım oraya.
Hemen projelendirelim. Bunun da startını başlatalım.
Bizim mahallede bak orada büyük bir
Sorunlarını dinledikleri için Belediye Başkanı Cengiz Ergün'e teşekkür eden Adnan Menderes Mahallesi Muhtarı Fevzi Kayacan, Turgut Özal Mahallesi Muhtarı İsmet Bakşi ve Akpınar Mahallesi Muhtarı Ali Erten de Manisa Belediyesi'nin hizmetlerinden memnun olduklarını, özellikle bölgenin ihtiyacı olan konut projesinin hayata geçmesini merakla beklediklerini söylediler.